Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da e, altmış F P S yapmayı inceleyeceğiz. Telefonum J yedi iki bin on altı'dır. E, altmış F P S'den önce hiç almıyordum. E, yaklaşık on beş F P S alıyordum. E, Flash Dog uygulaması sayesinde altmış F P S almaya başladım. E, tavsiye ederim. Hiçbir şekilde virüs bulaşmıyor. Güzel bir uygulama. beş yıldız verebilirsiniz. Ee, şimdi test aşamamıza geçelim. Ee, size göstereyim. H D R isterseniz H D R altmış F P S bile ayarlayabiliyorsunuz. Hmm, eğer telefonunuz ise Ultra H D de yapabiliyor. Ee, şimdi oyuna geçelim. Ben kulaklığımı takayım. altmış F P S oldu galiba. Bakalım. Ortadaymış. Aşırı yapalım. Ayarlarımızı değiştirelim. Parlaklığı. Şuradan. Yanlış, yanlış, yanlış. Heh. Buradan. Efekt ayarları ben her zaman sarıdayım. Diğer efektler dediği de tavayla vurma falan. Bunları sonra ayarlarım. Takımların maçına geçelim. Ee, yan kesici otuz beş elli altı ya da popülerlik atmayı unutmayalım lütfen. H S P F e, popülerlik atmayı da unutmayalım. I D'miz beş yüz otuz dokuz iki yüz elli bir seksen bir kırk yedi. Eee Evet, devam ki, devam ki, devam ki. Kaç dakikadır kayıttayız? bir dakika otuz dokuz dakikadır kayıttayız. Hiçbir şekilde kesmeyeceğim bu videoyu ve kayda gireceğiz. Valla e, kayıtta kasabilir çünkü sesim bile kasıyor olabilir. altmış F P S cihazım biraz zorlanacak. Kayıtta olmadığım zaman hiçbir şekilde kasmıyor. Yani Flash Dog uygulamasını indireceksiniz. Sonra bana yazın yorumlardan altmış F P S ayarlayalım.
Team match. Let's go.
Bakın hemen indi.
Geri zekalı oraya geldi.
The blue team has scored for the first time.
Takımları kapatalım. Ses biraz kısalım. Ayarlar. Böyle yapmadan. Olmuyor. Ses için özür dilerim. Çöp dökmem lazımmış. Bir numarayla var ya iyi pusuyorsun ha. Lan dikiz ateş kapalıymış.
Ayarlardaydım ya. İnsafsızlar. Kayıda iki dakika otuz altı saniye falan oldu galiba.
Expired.
Yeminle ki şansa bala vurdum. Atla tırman ayrık değil. <laughs> Ya atla ya, her şey eksik ya. Başka bir uygulamayı denediğim için olmadı ya o. Başka bir uygulamayı daha denedim. Neyse ya, siz anladınız işte. Ben şu anda kayıttayım diye kasıyor biraz. Size kasmadan gelecek çünkü bin seksen p çekiyor ya. İşte kasıyor, vuramıyorum ya, siz anladınız. Ee, dört dakika.